Bir ders, ödev vereyim. Şu anlamda vereyim. Şimdi bunlar basında da onlar birçok kişi okudu biliyorum. Mesela Amerika'da Silicon Valley'de biliyorsunuz IT konusunda üst düzey yöneticiler çocuklarını farklı bir okula yolluyor. Hatta teknolojinin 8. sınıfa kadar girmediği okullarda okutuyorlar ki bunlara Waldorf okulları deniyor. Ve bu okullar size internetten hani bir okuma ödevi veriyorum. Rudolf Steiner'ın okullarıdır. Bunlar Alman. Kendisinin de antropozofi denilen ilkeleri vardır. Hemen 20. yüzyılın başlarında şimdi niye o insanlar yani IT konusunda çok para kazanan Silicon Valley'in yöneticileri niye çocuklarını böyle bir okula yolluyor? Şimdi herkes çok iyi anladı koronavirüs sayesinde. Çünkü bu okullar çocuklara 8. sınıfa kadar teknoloji kullandırtmayıp hayat becerileri öğretir. Mesela bizim Türkiye'de de bunu çok iyi başaran okul öncesi eğitim kurumları da var. Mesela orman okulları duymuşsunuzdur. Niye biz çocukları böyle eğitmeliyiz? Niye bu çocuklara temel yaşam kuramlarını gene hayatın içinde, doğanın içinde o problemlerle tanıştırarak öğretmeliyiz? Bu koronavirüsü yüzünden eminim Steiner'in, Rudolf Steiner'in Waldorf okullarının kıymetini şimdi herkes çok daha iyi anlayacak. Çünkü bu Silicon Valley yöneticilerinin çocuklarını bu okullara yollamaları bir magazin haberi gibi okundu.
Evet.
Kimse anlamadı. Ya bu adamlar geri zekalı değil. Bu adamlar teknolojinin göbeğinde oturan adamlar ve şunu çok iyi gördüler. Eğer çocuklarında bu temel hayat becerileri yoksa kesinlikle ileride hayatta tutunamayacaklarını gördükleri için sokmadılar o dünyanın içinde. Bizdeki akım ise tam tersi. Yani bizdeki akım ise mümkünse ana rahminde. Yani gerçekten bu çocukların önce temel beceri kazanması gerekiyor. Peki bizim nesiller ya bizim nesiller zaten sokakta büyüdük ya. Zaten üzerinden meyve yedik.
Tabii tabii. Tabii.
Zaten sosyal medya dediğin, sosyal grup dediğin etrafındaki arkadaşların da her şey günlük hayatın içindeydi ve her şey gerçekti. Realdi, her şey gerçekti.
Hocam ben iğneyi kendimize de batırayım izin verirseniz. Biliyorsunuz Avrupa Okulu için de çalıştım ben. 4 sene onların Türkiye danışmanlığını yaptım ve hemen hemen Avrupa'nın her ülkesine gittik. Oralarda eğitimci arkadaşlarımız var, öğretmen, yönetici. Ben bu teknoloji meselesini bizim kadar abartan başka hiçbir ülke görmedim. Yani ne Almanya'da böyle her sınıfta akıllı tahtalar var, ne işte İspanya'da akıllı tahta bile yok. Yani şimdi hatta şöyle bir şey söyleyeyim.
Hani bu döneme giriş yaptık. Biz de evet teknolojiyi kullanmak için elimizden geldiği kadar uğraştık ama yani şu anda okullarımız en çok teknolojiyi kim kullanıyor diye bir yarışa girdi. Yani bunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum.
Tabii tabii. Bakın söyleyeceğim. Lütfen katılımcı öğretmenlerimiz de çok iyi dinlesin. Ben şimdi dehşetle Facebook'ta şunları görüyorum. Çok da üzülüyorum bunlara. İşte üniversitemizde bir hafta içinde 30 bin kişi online. Şu bu hani. Ve bunu özel okullarda yapıyor.
Evet, evet,
Bakın sevgili arkadaşlarım, borsadaki işlem hacmi ekonominin kalitesini göstermez. Orada değil 30 bin kişi, 500 bin kişi girse öğrendi mi diye ölçmedikten sonra bunun hiçbir anlamı yok ki zaten. Yani bir furya da şimdi buraya kaydı. Buradan para kazanmaya çalışıyor insanlar. Ama ne olur siz akıllı tüketiciler olun sevgili veliler, sevgili öğretmenler ve çocukların temel beceri kazanmasına ne olur yardımcı olun.
evet,
Bakın belki bizim anne babalarımız farkında olmadan bunu yaptılar. Çünkü zamanın gereği, kuşağın gereği bizi sokağa salıyorlardı. Biz kendimiz keşfediyorduk. İlişkileri de kendimiz keşfediyorduk. Her şeyi kendimiz keşfediyorduk. Ve bunun teknoloji şu anda bizim için içeriye erişmek için çok kıymetli bir araç. Bakın şu anda şu Instagram olmasa ben sizinle konuşamayacağım. Eğer o YouTube kanalları olmasa, o Khan Akademi'nin videoları olmasa belki çocuklarımız ne kadar içerikten uzak kalacaklar. Ama bunu etkili, iyi kullanabilmeleri için eğer teknoloji araç olarak kalsaydı ve biz onu araç olarak öğretseydik, amaç değil de, bakın çocuklar şu anda ne aradığını da bilecekti, nasıl kullanacağını da bilecekti.
evet,
Ama bizde öyle bir korkutuldu ki insanlar, işte eğer çok erken yaşta başlamazsanız yok olacaksınız, şöyle olacak. Ya bir durun ya, bakın birden çocukla evde çocuklarla baş başa kalınca ne kadar şey yaptık değil mi? Realiteyle yüzleştik.
evet.
Bak görüyor musunuz? Her birimizin aslında ne kadar majör problemi var. Ben eğitimci bir babayım. Benim eşim okul öncesi uzmanıdır. Biz karı koca eğitimciyizdir. Biz iki kızımız var. Biz bile ne kadar zorlanıyoruz. Hani çok bildiğimiz halde. Bu gerçekten zor.
Bravo. Evet, evet.
Ama bunu da çok samimi söylüyorum. İyi ki ben de eşim de ki benim eşim benden çok daha kuralcıdır. Mesela onun okul öncesinden gelen bir disiplini vardır. İyi ki biz çocukları böyle yetiştirmişiz. Yani çünkü şu anda hani 2 haftadır birlikteyiz evde. Niye kriz yaşamıyoruz?
Yani şimdi çocuk benim biraz önce kapıyı şey yapıyor, hani yürüyüşe gideceğiz saat 4 oldu diye. İşte ne olur bunlara dikkat edin ama diyorum bakın size ev ödevi verdim. Ne olursunuz okuyun bunu. Lütfen bu Waldorf okullarını ve bu Waldorf okullarının felsefecisi olan Rudolf Steiner'ı mutlaka okuyun. Tamam mı? Ha şunu da söyleyeyim. Şimdi belli aralıklarla Tolgacığım orada işbirliği yaparız seninle. Belli aralıklarla ben haftada bir gün en azından ya da en azından 2 gün bir YouTube kanalım üzerinden bir online olacağım sevgili arkadaşlar.
Evet.
Bana soru demeti oluşturursanız Tolga üzerinden o soruları canlı yayında ben size cevap vermeye çalışırım. Yalnız benim aklım her şeyi bilmiyor.
Harika.
Onu da söyleyeyim. Hani ben her şeyi bilemem. Benim öyle bir gücüm de yok. Ben sadece bildiklerime cevap veririm. Benim en iyi bildiğim uzmanlığım öğrenme nasıl manipüle edilir, öğrenme ortamı nasıl dizayn edilir, tasarlanır. Benim en iyi bildiğim bu.
Hocam ağzınıza sağlık. Ben siz
Çok teşekkür ederim. Ben gitmem lazım.
yürüyüşe çıkmadan önce hemen bir iki notla kapatayım.
Buyurun.
Biraz önce bir not şey gördüm, mesaj. Kaydeden bir arkadaşımız olmuş. Bunu lütfen bize Altın Eğitim üzerinden ya da direkt olarak benim hesabımdan, Tolga Özdemir hesabından ulaştırabilirse çok sevinirim. Size çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir çalışma ve görüşme oldu ki. Böyle de olsa, uzaktan da olsa sizi görmek çok hoş oldu.
Ben de seni gördüğüme tekrar Tolgacığım. Senin de bu inovatif tarafın çok hoşuma gitti. Hani beni dün böyle dürtüp de hocam ya bir velilerle bir şey yapsak, bir canlı yayın yapsak.
Sağ olun.
Sen beni dürtmesen ben seni aramazdım bunun için. Şimdi dürüstçesi sağ olasın. Vesile oldun sen de. Umarım sizin tabii özel sektör kısmı çok sıkıntılı. Umarım en az hasarla atlatırsınız.
Evet.
Bunu bütün özel okullar için diyorum. Hani devlet tarafında biraz güvendeyiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Ama sizinki gerçekten kapital sistemde çok zor bir yerdesiniz. Umarım siz de maddi <laughs> manevi bunu atlatabilirsiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Biz Altın Eğitim Okulları olarak bir aksilik olmazsa bu çalışmalarımıza her hafta farklı konuklarımızla devam edeceğiz. Bu hafta Soner hocamızı ağırladık. Hepinize de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Çocuklarla bol bol aktivite yapın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Hoşça kalın.
Sağ olun.